Herkese merhaba. Erasmus Gramer serisi videolarının e, Relative Clause konusuna geldik. Relative Clause İngilizcenin ana gramer konularından biri. E, Relative Clause yapısı neden ihtiyaç duyulmuş? İşte dilin akıcılığını sağlamak, iki cümleyi birleştirebilmek, yan bilgi verebilmek adına e, Relative Clause kullanıyoruz. Türkçe'de de var aynı şey- şekilde. İşte altı dil bilen bir kadın tanıyorum demek. Yani hani şunu demek yerine işte bir kadın tanıyorum altı dil biliyordu demek yerine altı dil bilen bir kadın tanıyorum, kadınla tanıştım gibi kullanılan yapı. Bir ismi tanımlayan, hakkında ek bilgi veren yan cümledir. Yan cümleciktir. The man who is standing there is my teacher. Evet. The book that I bought yesterday is a great, is great gibi yapılar. Bunları tanımlarken soru kökleri kullanıyoruz. Who insanlar için, whom çok e, karıştırılan bir durum. Ee, insanlar için nesne olarak kullanırken whose e, sahiplik zaten, which nesne ve hayvanlar için, that informal kullanımda hem kişi hem nesne için kullanılıyor. Where yer, when zaman, why da reason sebep şeklinde. Şimdi bunun iki türü var. Defining, non-defining. Nesneyi tanımlamak ve ayırt etmek için kullanılıyorsa, yani ihtiyaç varsa, the man demek sadece yeterli değilse, who lives in next door demek de lazımsa, e, işte bu durumlarda defining relative clause oluyor. Ama ek bilgi, bunu demesek de zaten anlaşılır ama biz yine de ek bilgi verelim gibi kullanılıyorsa o zaman da non-defining relative clause şeklinde oluyor. My father who is sixty years old still works. Bakın onu kullanmasak da onun benim babam olduğu anlaşılıyor, değil mi? Sadece ek bilgi vermiş oluyoruz. Relative e, konusunda pronoun düşmesi nasıl olur? Yani şimdi normalde biz relative clause kullanırken o soru köklerini öznenin yerine koymuş oluyoruz. Eğer başkasının eylemi üzerinden tanımlandıysa, the book that I read, okuduğum kitap, bakın benim eylemim üzerinden tanımlanmış. E, the man I saw, gördüğüm adam gibi başkasının, kendi değil bak, the man who is sixty years old değil.
The man I saw benim eylemim üzerinden tamamlanmış. Yani özne mevcutsa who, that ve which'i düşürebiliyoruz. Yani kullanmayabiliriz. Kullansanız da bir opsiyonel seçenek sadece. Evet. Preposition kullanımı. Şimdi preposition kullanımında her zaman başa kullanıyoruz. Genellikle resmi, formal yapılarda kullanılır. The person to whom I spoke was helpful kullanımı. Konuştuğum diyoruz ya, konuştuğum adam, kişi çok yardımseverdi. The house in which they live is old. Şimdi biz normalde fiilleri spoke to, live in diye kullandığımız için preposition'ları başa getiriyoruz. Genellikle Y D S ve YÖKDİL sınavlarında bu şekilde pre, e, relative clause kullanımı söz konusudur. Ama genellikle genellikle eğer konuşma dilindeysek the person who I spoke to demek daha doğru. Yani ee, şeyi getirmeyebiliriz. O soru kökünün başına getirmeyebiliriz. Şimdi genellikle who ve whom mantığında e, bazen sınavlarda bir karıştırma söz konusu oluyor. Şimdi who özneyi tanımlamak, whom nesneyi tanımlamak için kullanılıyor. Bakın, eğer kullandığınız şeyde, yapıda özne yoksa the woman who lives next door diyecekseniz who kullanmanız lazım. Ama özne mevcutsa siz e, tanıştığım kısmına, yani eylem yaptım ona, eylem yapılan tarafa, taraf için insan, person kullanacaksanız bu sefer whom kullanmanız gerekir. Şimdi sınavlarda eğer eğer orada bir boşluk söz konusu, o boşluk, yani relative clause kökünü, soru kökünü koyacağınız yerde boşluk varsa, eğer özne yoksa orada who kullanın. Eğer özne varsa whom kullanın. Bu kadar basit aslında. Okey. Evet. Whose ne zaman kullanıyoruz? Yanında bir isimle. Whose aslında bir sıfat sorusudur. Bir iyelik sıfatı sorusudur. O yüzden yanında bir isim olması lazım. Onun çantası, onun arabası gibi.
İsim varsa yanında, nitelediğiniz bir isim söz konusuysa bu sefer eee whose kullanıyoruz. Evet, where, when, why. Çok açık aslında. Yer, zaman ve sebep kullanımı. Şimdi eğer e, genellikle sınavlarda karşınıza çıkar, bir konuşma dili yapısı değildir. Ama e, genellikle in which kullanımı yer için, on which kullanımı zaman için, for which kullanımı e, sebep için, neden için kullanılabilir. Bilginiz olsun. Bakın, the school where I study is new. The school in which I study, okuduğum okulda diyebilirsiniz. The year in which de tabii year olduğu için in which kullanmanız lazım ama gün olsaydı on which kullanabilirdiniz. Ya da the reason for which yapısını kullanabilirsiniz. The reason why he cried is obvious. Neden ağladığı çok açık gibi. Şimdi burada tabii bir where kullanırken bir kafa karışıklığı bazen olabiliyor. Neden? Şöyle. Şimdi her zaman restoran, mesela restoranda yemek yiyeceğiniz, her zaman where kullanacaksınız diye bir kaydı yok. Kırmızı kapılı, kırmızı kapıya sahip olan restoran diyecekseniz which kullanmanız lazım. Ama yemek yediğim yer, oturduğum yer, izlediğim yer şeklinde, okuduğum yer şeklinde kullanacaksanız where kullanmanız lazım. Yani her zaman school'da where kullanılır diye bir kaydı yok. Önemli olan yer, yeri nitelemesi. Okey. Peki ne zaman atarız soru köklerini? Ne zaman atarız? Ya da ne zaman kısaltırız? Önemli bir kısım. Çok kullanılan bir kısım. Şimdi eğer ifadede aktif anlam söz konusuysa, aktif cümle anlamı, aktif etken cümle anlamı söz konusuysa ne yapabiliriz? E, who'yu atıp, yani kullandığımız who, that, which'i atıp direkt özneye ing getirerek fiilimsi yapısı şeklinde kullanabiliriz.
Fakat anlamda pasif anlam varsa, yani cümle edilgense bu sefer verb üç kullanmamız lazım. The book which was written, the book written şeklinde. The data that is collected, the data collected şeklinde kullanmamız lazım. Peki temin biliyorsunuz ing, ing ile fiilimsi yapmıştık. To ne zaman kullanır? Biliyorsunuz gerund infinitive yapısı, yani gerund ing kullanımına baktık. Şimdi infinitive yapısına bakalım. Infinitive yapısı nasıl olur? Ee, amaç veya geleceğe yönelik yapılarda. İşte mesela cevaplayacak arkadaş şu şa bir ödülüm var. Cevaplayacak arkadaşa bir ödülüm var gibi bir yapı. Bir amaca yönelik bir yapı söz konusuysa bu sefer the first student to answer yapısını kullanabiliriz. Orası biraz nüans noktası. Çok da sınavlarda ben bu tarz bir e, şey yapıldığını görmedim. E, bu tarz bir ölçme yapıldığını görmedim. Ama dediğim gibi eğer böyle bir şey mevcutsa e, amaca yönelik veya geleceğe yönelik bir e, mevcutsa to yapısını da kullanabilirsiniz. Fiili yalın olarak kullanarak. Ama genellikle verb ing şeklindedir. Reduced yani kısaltılmış relative clause kısmında konuşuyoruz. Bakın burada hiçbir soru kökü yok. Okey. Evet. Şimdi genel olarak relative clause yapısının özeti bu şekilde. Hepsini, bütün konuları işledim. Yani işte A bir konusu relative clause, A iki konusu relative clause, B bir, B iki konusu relative clause da ölçele, yani ölçülebilecek her yapıya baktık. Amacımız şu, dediğim gibi yan bilgi veren cümlecik. Genellikle bunların alıştırmalarını iki cümleyi birleştirmek şeklinde yapılabilir. Şimdi Şimdi biliyorsunuz Türkçe'de relative clause şöyle de olabilir. Şimdi altı dil bilen bir kadınla tanıştım yerine tanıştığım kadın altı dil biliyordu da diyebilirsiniz. Bu anlatmak istediğinize bağlı.
Altı dil bilmesi sizin için daha önemliyse, daha çarpıcıysa yan cümleyi tanışmak olarak yapın. Ama tanışmak sizin için daha önemliyse yan cümleyi altı dil bilen olarak yapın. Bu size kalmış. Anlatmak istediğiniz önemli olan hangisi ise onu yan cümle yapın. Diğerini main sentence yapın. Okey. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.